Çayımız da hazırsa yola çıkalım. Vallahi dilim kırık. Evet, çayımızı da doldurduk. Şimdi çay keyfimizi yapalım. Çayın zevki burada ayrı oluyor be. Teleferikte sıkıntı çıktı, şimdi otuz beş dakikada onu bekleyecekmişiz. Daha demin gelirken de ilk bindiğim otobüs yandı. Bugün <laughs> bayağı güzel geçiyor. Dehşet sis olmaya başladı. Büyük problem. Problem görmüyorum şu an için ama. Orman harika. <laughs> Benim mekana geliyoruz. Evet. Az önce Beyza bir köylü bize şey çilek verir dedi ve
Manifest yaptım direkt.
otuz saniye sürmedi ondan. <laughs> Dayı hem bize güzel bir yol tarifi yaptı hem güzel bir sohbet ettik ve üzerine çileklerimiz oldu.
Çilek yiyor.
<laughs> Evet. Şimdi buradan tırmandık. Öteki şelaleyi de gördüm. <laughs> Benim tırmandığım yoldan Beyza da geliyor. <laughs> Dikkat. Şey yapacağın zaman söyle tutayım.
Çantam çok ağır.
Senin çanta harbi ya.
Sudan kaynaklı.
Beyza maşallah dört buçuk litre su dizmiş. <laughs>
Ne yapayım çok
Evet. Geldik Bursa travertenlerine. Efsane sıcak. Yanıyor buralar. Beyza Hanım <laughs> sürmeye başladı bile suratına. Maskelerimizi de yaptık Beyza'yla. Takılıyoruz traverten.
Tipe bak çok manyak bir
<laughs> Ve işte şelale kısmı burası olsa gerek. Şelale kısmına da ulaştık. Ve ulaşacağım böylelikle. Oh! Taş varmış ağzına. Şapka nereye düştü? Of, sırtım gitti lan. Ah! Şu taşa takıldım arkadaşlar. Ah! Sonuna geldik. Halimi görüyorsunuz, rezalet, battık. Vallahi mahvoldu ayakkabılar filan.
Abla sağ olsun, onların sesini duydum. Yönümü değiştirdim, yine yanlış bir yöne doğru gidiyormuşum yoksa. <laughs> Evet arkadaşlar, gölü görüyorsunuz. Şu an tepesine çıktık biz. Hemen öteki tarafta ise öteki göl. Ondan göller bölgesi deniyor. Üç göl yan yana. Öteki gölde o yolun devamı. Üçüncü gölümüz de o tarafta. Zirve iki bin beş yüz kırk üç. Üç gölde böyle buradan gözüküyor arkadaşlar. Zirveye gelmiş olduk. Mağara girişi böyle arkadaşlar. Geldik mağara girişine. O mağaranın içinde şu an geziniyoruz ve şekillere bakar mısınız? on numara şekiller. <laughs> İşte ama ekipmanımız falan yok. Mağarada dolanıyoruz bakalım. Nereye çıkacağız bilmiyoruz. Evet arkadaşlar. Işıkları kapatınca şu an bu hale büründük. <laughs> Mağara harbi böyleymiş. Şansa yarasam çıkmadı karşımıza.
Şu gözüküyor mu ışıktaki ışık?
Gözükmüyor. Çok biz bile zor görüyoruz ışığı.
Şurada bir nokta. Heh.
Gözüktü evet. Orada ufak bir ışık var, oraya doğru gideceğiz. Evet, mağaradan şöyle bir çıkışa doğru geldik. Bakalım. Oy, nereye çıkartacak bizi burası? Evet arkadaşlar, mükemmel. Sürdü. Gürül gürül geliyor şelale. Vay be. Bir şelaleyi daha bitirdik. Birazcık zorlayıcı bir rota. İlerlemeye çalışıyoruz bir şekilde. Ayı ayak izleri olduğunu düşünüyoruz. Buradan böyle ayılar gitmiş. Evet. Harika manzaralar ve galiba <laughs> aşağı inmeler başlıyor yavaş yavaş. Yani lütfen başlasın artık. Evet Fatma, nasıl geçti son beş yüz metremiz kaldı?
Güzel geçti şu ana kadar. Sadece tırmanılan yerler birazcık zordu. Onun dışında gayet rahat bir rota.
Güzel. <laughs> Ve Oylat Şelalesi'ne varıyoruz. Uh. Yürüyüşümüz devam ediyor. Son metrelere geldik galiba, az kaldı. Evet, mağaraya da yaklaştık.
İşte gördüğüm en büyük mağara benim şu an için. Yukarı doğru böyle. Evet. Yarasalar uçuşuyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama sesleri çok net. Harika. Vallahi yedi buçuk liraya yapabileceğiniz en güzel şey olabilir bu arada. Düz gidip bir yere bağlanacağız. Cebimde harita açık dursun da arada açarız. Bence bundan sonrası basit de tık tık gideceğiz böyle devam. Woohoo! Geldik. Gölet. Ne? Oğlum bunun çıkışı var ya. Gölete geldik. Evet arkadaşlar, böylelikle gölete değinmiş olduk. Biz bu... Evet Deniz Bey. Tur hakkında düşüncelerin nelerde?
Yol çok güzel de.
Buradan da güzel. Burası çok pis görünüyor. Güzel görünüyor.
Sendeyiz Beyza. <laughs>
Buyurun buyurun.
Evet arkadaşlar. Şelaleye ulaşmış bulunuyoruz. Buyurun size şelale. <laughs> Şelale kurumuş.
Bir adet şelale.
Kanyona geldik. Şimdi suya girmemiz lazım. Başlıyoruz sulu yerlere. Islanacağız biraz. Paçalar sıvanıyor. <laughs> Lütfen kanyona gelenler şu kız gibi terliklerini unutmasınlar. Sonra milletin terliğini giyiyorlar. Evet Bağlan Hanım. Ne diyorsun? Terliklerini unutmasınlar değil mi? Arkadaş unuttuğu için terliği, ayaklarım ağrıyor benim, terliği aldı. Taş batıyor yerden. Terlik sakın unutmayın. Şu eleman gibi. Ve Çalı Göleti'ne varıyoruz. Küçük, güzel bir gölet. Rotası güzel, eğlenceli bir rota. Hafiften eğim çıkıyorsunuz.
Nereye arıyor? Nereye arıyor?
Hedef arıyorum. Hedef.
Hedef ne?
Turuncu hedefler. Turuncu turuncu hedef arıyorum.
Abi sen söyle.
Yok bu spor.